Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Kemeraltı'na geldik. Gerçek bir turist olmak için.
Evet, benim yaklaşık on sekiz senedir <laughs> gezdiğim, tozduğum mekanlar.
Evet.
Fakat e, bugün Zeynep için buradayız.
Evet. Bugün kumru yiyeceğiz. Söğüş yiyeceğiz. Ondan sonra gerçek bomba yiyeceğiz.
Sonra gideceğiz bir
Tüm İzmirlilerin geldiği yerlere geleceğiz. Gideceği yere konuşamadım.
Gideceğiz, takı bakacağız.
Gideceğiz. Takı bakacağız. Ve Saat Kulesi'ne fotoğraf çekileceğiz.
Öyle mi yapacak mısın?
Yapmayalım mı?
Yapalım.
<laughs> Merhaba arkadaşlar. Şu an e, Saat Kulesi'ndeyiz. E, hava çok sıcak. Burası da çok kalabalık. Konaktayız. Geziyoruz. E, meşhur İzmir'imizin Saat Kulesi. Görünüyor mu bilmiyorum kameradan da. Her neyse bunu, bu vlogu editlerken hep beraber izleyeceğiz. Şimdi takı bakmaya gidiyoruz. E, Kemeraltı'nda çok güzel takıcılar var. Öyle. Sizle de bunları paylaşacağız. Takipte kalın. Değil mi?
Evet. Geçen Marmaris'e çektim canım.
Hı hı. Hı hı.
Bulamadık adam akıllı. Küçük küçük Marmaris'in o şeylerinden bulduk ve sayılıydı yani. Çekiyor musun şu an?
Evet.
Su böreği yemek
Su böreği peki nerede satılıyor?
Her yerde.
Biliyor musun? Video çekemiyorum.
Börek işte.
Arkadaşlar, video çekemiyorum. Çok kalabalık burası.
Evet.
Ayrıca çok yorulduk.
Evet.
Ee, çok büyük ve bir şey değil mi? Hiçbir şey gezmedik daha.
Hiçbir şey yoktu kanka zaten.
Takı falan aldık birkaç tane. Onun dışında bir şey.
Hiçbir şey ya. Boşuna gelmiş gibi hissediyorum şu an mesela.
Hayır. Gezmiş olduk en azından.
Ayaklarımı
Bence gayet güzel oldu. Eda Bey'imi gösterebilir misin kanka? Ben bunu aldım. Bir de böyle bir takı aldım. Bu iki yüz altmış T L'ydi, bu yüz T L'ydi.
Evet.
Bence gayet uygun.
Bence de.
Değil mi?
Benimkiler toplam üç yüz tuttu.
Eda da birkaç tane bileklik aldı. Onları sonra göstereceğim.
Bir tane, biri yıldızlı, biri taşlı falan filan yani. yüz elli, yüz elli, üç yüz aslında. Bir kısa günün kararı.
Bence gayet güzel. Hayır, şimdi Alsancak'a gidiyoruz. Baby, evet bayağı açız. Hepinize merhaba arkadaşlar. Şu an e, Alsancak'tayız. Eve dönüyoruz. Lakin çok yorulduk. O kadar yorulduk ki yani e, gün sonunu zor getiriyoruz. Şu an eve gitmeye çok zorlanıyoruz.
On buçuktan beri dışarıdayım.
On buçuktan beri dışarıdayız. Ve e, insanlar bizi izliyor. Çünkü şu an tam trafiğin göbeğindeyiz. Her neyse. Kemeraltı'na gittik. Çok güzel takılar aldık. Sonra e, Mandales'e gittik. Orada bir bira, bir pizza yaptık. Sonra Laş'a gittik. Orada tatlı yedik. Çünkü ikimiz de regliyiz ve buna ihtiyacımız vardı. Şimdi Alsancak'tayız şöyle. Ve eve dönüyoruz. Çok yorgunuz. Diyeceklerimiz bu kadar. Bye bye.